Arkadaşlar, bugün rovöşata deniyoruz. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Biraz oldu. Bir ikimiz kalsak yıldızların altında, yandan beni yansın, geceler beni alsalar. Yine aynı yere gitti. Arkadaşlar, lütfen beni 200 abone yapın ve bana biraz edit yapın. Mutlu olayım. Şöyle yazabilirsiniz. 3, 6 tane çizgi Ömer Lütfi yazabilirsiniz. Çünkü ben ikinci adım Lütfi, birinci adım da Ömer. Bir değil ikimiz kalsak. Yıldızların altında yağmurları yansın eceli. Neyse. Ya oğlum ya. Müthiş oldu. Mükemmel atıştı ama. Arkadaşlar, siz gördünüz. Oldu mu? Yoruma yazın. Oldu mu harbi yoruma yazın. Top şu an tam şurada bak. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Bak tam burada. Allah'ım ya. Bayağı bir oldu. Burayı bunu düzelteyim ki babam kızmasın. Arkadaşlar, son bir tane yapayım. Haydi bismillah. Gene aynı yere git. Evet arkadaşlar. Ah. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle benim eskiden çok çok eskiden benim videolarım vardı. Böyle videolar çekiyordum. Hadi bakalım, eskiden kapanış şeyi yapalım. Oo, 1 2 3.